Ovacık'tan Dersim'e giderken e, bu arabanın üzerine düşen bir kaya parçası. Hemen şurada kaya parçasını gösterelim. Şu kaya parçası arabanın ön camını patlatarak içeride oturan beyefendinin bacaklarının üzerine düşüyor. Bacaklar kırık dökük. Çok kötü durumda. Herkes yardımcı olmak için durdu. Ne yazık ki ambulansçı arkadaşımız Yıldıray Bey, hemşire arkadaşlar, Gülay Hanım ve başka bir arkadaş ilk müdahaleyi, yardımı yapmaya çalışıyorlar. Ambulansı bekliyoruz. Durum çok ciddi. Kaya parçası düşüyor. Şoför beyin yanında oturan adamın bacaklarının üzerine düşüyor. Kan kaybı yok. Hemşire hanım öyle söylüyor. Ambulans çağırmışlar mı Yıldıray Bey?
Öndeki minibüsün şoförü. Bir şekilde oynatmayın, hemen geliyoruz dediler. Söyle uçağa, uçağa yetişenler var ama geç kalıyor.
Hemşire